Merhabalar arkadaşlar. Yine beş soruluk e, amaca yönelik bir e, çekim yapacağız. Genital sistemle ilgili. Evet. Şimdi birinci soruya bakalım. Birinci sorumuz kadın genital organlarının organları periton boşluğuyla dış ortamı kanalları vasıtasıyla irtibatlandırmaktadır. Kadın genital organlarının periton boşluğuna açıldığı yapısının adı nedir? Yani E, şöyle ifade edeyim sorudaki amacımızın ne olduğunu. Kadın e, periton boşluğu, cavitas peritonealis dediğimiz boşluk, kadın genital organlarındaki bulunan yollar, kanallar vasıtasıyla dış ortamla irtibatlıdır. Bu da kadının periton boşluğunu dış ortama açık hale getirmekte enfeksiyonlar açısından. Sorunun amacı bu. Ee, acaba bu yapıları tanıyor muyuz, tanımıyor muyuz? Kadın genital organlarını tanıyor muyuz, tanımıyor muyuz? Bunu anlamak, sorgulamak. Bir de buradaki yapıları tanıyor muyuz? Hangi boşluk, e, boşta açılan deliklerin adı nedir? Kanalların açıldığı yapıların adı nedir? Bunu sorgulamak. Dolayısıyla bakalım sorumuzun şıklarını okuyalım. Yani kadın genital organlarının dış ortamla periton, periton boşluğu irtibatını sağlayan kanalların e, ismi sorulmaktadır. Açıklıkların ismi sorulmaktadır. Bakalım. A şıkkı anulus inguinalis profundus, B şıkkı anulus inguinalis superficialis, C şıkkı ostium uretra internum, D şıkkı ostium abdominale tuba uterina, E şıkkı ostium uretra externum. Şimdi bu soruları konuyla ilgili bilgisi olanlar hemen yakalayacaktır. Anus inguinalis profundus ve superficialis kasık bölgesinde canalis inguinalis'in içteki kanalı e, açıklığına e, profundus, e, önde ve yüzeyelde olan, yüzeyselde olan kanalın açıklığını ise anulus inguinalis superficialis adını veriyoruz. Dolayısıyla canalis inguinalis'in açıklıklarıdır bunlar. Ostium uretra internum ise üretranın mesane boynunda, mesanenin başlangıç, mesanede boyun kısmında, üretranın başlangıç kısmındaki deliğin adı. Ostium abdominale tubo uterina, e, bu ise işte sorumuzun cevabıdır. E, ostium abdominale tuba uterina ve ostium vagina ki vajinanın girişinde bulunan delik. Bu ikisi arasında kanal sistemi, işte vajina, uterus, cervix, uterus, uterusun kanalı, yukarı doğru tüp, tuba uterina ve tuba uterina'nın da e, karın boşluğuna açılan deliğinin adı ostium abdominale tuba uterina'dır. Ostium uretra externum, biraz önceki bu ostium uretra internum mesanedeydi. Mesanenin boyun kısmındaydı. Üretranın başlangıç deliğiydi. Bu da kadında e, biliyorsun e, vestibulum vagina açılıyor. Ostium uretra externum. Erkekte ise penis başına açılıyor.
E, bulbus penise, daha doğrusu corpus spongiosum penise. Kadında ise ostium e, uretra externum vestibulum vaginae açılmaktadır. Sorumuzun cevabı D şıkkı ostium abdominale tuba uterina dediğimiz açıklıktır. Şimdi görsel üzerinden bu soruya bir bakalım. Şöyle ki bakın şurada vajina, yani daha doğrusu kadının dudakları labium minus ve majus'ta vestibulum vagina, vestibulum vaginadan şurası tabii ki mesane, şurası üretra, ostium uretra internum burada, ostium uretra externum, vestibulum vagina açılıyor. Şurada ise görüldüğü gibi vajinada e, vajinanın girişinde e, himen diye bir kızlık zarı dediğimiz e, bir yapı var. E, ostium vaginada onun ortasında bulunan e, deliğinin adı. Tabii vestibulum vaginada buradan itibaren yukarı doğru vajina kanalıyla devam ediyor. Sonrasında e, serviks geliyor ki uterusun alt kısmının adıdır serviks. Tabii burada serviksin e, şeyin par, e, portio vaginalis dediğimiz kısmı, yani vajina içerisine uzanan şu kısmın ismi portio vaginalis. Üst kısmını ise portio supravaginalis adını vermekteyiz. Şurada canalis cervicis, şurada ostium uteri var. Buradan yukarı doğru devam edecek. Pardon. Canalis cervicisten geçecek. Uterusun kanalından devam, şey, devam edecek. Yukarı doğru tüplerle tuba uterina içerisinde infundibulum dediğimiz kısmın e, dibinde ostium abdominale tuba dediğimiz kısımla ha, buradan başlayıp böyle hızlı bir şekilde göstereyim. Gelen uterustan geçip tüplerden gelip karın boşluğuyla irtibat sağlayan bir açıklıktan bahsediyoruz. Demek ki burada dış ortama açılan ostium vagina, karın boşluğuna cavitas peritonealis'e açılan ise ostium abdominale tuba adını vermekteyiz arkadaşlar. Sorunun cevabı da buydu. Ee, şöyle ki ostium, e, sorumuzun cevabı D şıkkı ostium abdominale tuba uterine. Bakın burada işte vajina, e, vajinanın kanalı, ostium vagina, işte şurada uterusun e, cervix, altta bulunan kısmı cervix ve bunun portio vaginalis ve supravaginalis kısımları bulunmaktadır. Buradan dediğim gibi ostium uteru, uter, uteri, uterusun dış kısmı, buradan servixin kanalı, işte isthmus kısmı devam ediyor. E, uterusun içerisinde devam ediyor. Sonrasında da tuba uterina'nın, yani tüplerin, fallop tüplerinin yukarı doğru devam ettiğinde infundibulum dediğimiz kısım şurası infundibulumu tuba uterina'nın. Bunun dibinde bulunan deliğin adı ostium abdominale tuba dediğimiz, tuba uterina dediğimiz yapıdır. Dolayısıyla sorumuz cevabı da budur. Burada tabii bunları söylüyoruz ama e, burada sorgulanacak başka ne olabilir? Kadın dış genital organları hangileridir? Kadın iç genital organları hangileridir?
Bunun bilinmesini, işte kadın dış genital organları dediğimizde mons pubisinden, labium majus, labium minus, klitoris, efendim e, şeyin klitorisin e, kuruslarını, korpuslarını, glans kısmını bilmek gerekir. Ondan sonra labium majus'ta işte vestibulum vagina dediğimiz kısmını, glandula vestibularis majoris, minoris, bunları bilmek gerekir dış organlar dendiğinde. İç organlarda vajinadan başlayıp uterus, tuba uterina, ovarium ki burada da ovarium var tabii. Bunu da söylüyorlar. Bunları da bilmek lazım. E, organlar, iç organlar hangileridir? Dış organlar hangileridir? Sorgu olarak bunlar gelebilir. Ben değişik bir soru sordum. Biraz böyle hani e, bütün yapıları kapsayacak şekilde olmasına özen gösterdim. Dolayısıyla da arkadaşlar böyle bir soru geldiğinde bunu bu şekilde cevaplamak gerekecektir. Diğer bir sorumuza geçelim. İkinci sorumuza. İkinci sorumuza baktığımızda excavatio rectouterina. Bu Douglas çıkmazı. Ve ismini belki yanlış yazılmıştır şurası. Douglas çıkmazı. Kadın genital organlarının hangi yapısıyla yakın temas halindedir? Yani biz periton boşluğunu, periton durumunu anlatırken buna çok vurgu yaparız. Çünkü karın boşluğunun ayakta duran kadında e, en derin yeridir Douglas çıkmazı, excavatio rectouterina. Dolayısıyla bu sebeple burası sor, sorgulanır. Bir de vajina ile yakın komşuluğu sebebiyle karın boşluğunda biriken herhangi bir sıvı ya da herhangi bir boşaltılması gereken bir mayi varsa bunun için bir enfeksiyon kaynağı olabilir. Vajinadan girilerek boşaltılır ve bu Douglas çıkmazına girilir. Bu komşuluğu sormamdaki sebep de oydu zaten. Acaba neresiyle komşuluk yapıyor vajinanın, ona bakalım. A şıkkında vestibulum vagina biraz önceki soruda çözmüştük. Vajinanın giriş kısmına verilen isim. Vestibulum vagina aşağıda kalıyor yani. Fornix vagina posterior. Şimdi biraz önceki görüntüde e, vajinanın üst kısmına e, serviksin e, aşağı doğru sarkan kısmı portio vaginalis kısmıdır. Ki o onun etrafında böyle çıkmazlar oluşur. İşte fornix anterior, fornix posterior, fornix lateralis diye. Sorumuz da fornix posterior. E, vajinanın fornix vagina posterior dediğimiz kısmı. Aslında sorunun da cevabı olmuş oldu. Bunu söyleriz şimdi birazdan görselli olarak da açıklarız. Ostium vaginayı söyledim. E, ve vajinanın girişinde himenle kaplı olan koitus yapmamış kişilerde, yapmış olanlarda da karunkula diye böyle kalıntıları kalır.
Himen vajinada kızlık zarı zaten. Ostium vagina. Zaten himen vajinanın ortasında bulunan deliğin şekli, işte kimisinde delikli, kiminde septumlu, e, kimisinde bazen olmadığı durumlar olabilir. E, bazen kapalı olabilir. Bunları zaten derslerde anlattık. E, bir de bulbus vestibuli dediğimiz kısmı var. Bu da erkek, e, kadın dış genital organlarının labium majusların altında bulunan bir yapıydı, erektil bir yapıydı. E, sorunun cevabı arkadaşlar B şıkkı fornix vagina posterior adını verdiğimiz e, soruydu. Görselli çözümüne geçelim bunun. Şöyle baktığımızda şurada bakın biraz önceki görüntüdeki e, sagittal görseli tekrar aldım. Şurada dediğim gibi himen burada bulunuyor. Burası vestibulum vagina. Yukarı doğru vajina içerisinde devam ettiğinizde bakın uterusun alt kısmının cervix dediğimiz kısmının portio vaginalis dediğimiz kısmı bakın buraya vajina içerisine doğru e, aşağı doğru sarkmış vaziyettedir. E, bu normal bir anatomik yapı, patolojik bir durum değil onu söyleyeyim. Ama bu sarkma sebebi nedir ki? Ki bu hamilelikte falan çok daha belirgin olur. E, burası hatta bir mukoz tıkaçla kapanıyor hamilelikte şurası. Dolayısıyla bunun etrafı da böyle dairesel bir e, bu yapıyla portio vaginalis'te vajinanın üst kısmı arasında çıkmaz oluşuyor. Bunlara fornix adını veriyoruz. İşte fornix anterior şuraya tekabül ediyor. Fornix posterior buraya tekabül ediyor. E, bunun yan taraflarına da burada işte sagittal kesit şöylece yan taraflarına da fornix lateralis adını veriyoruz. Şimdi fornix posterior şurası tam. Bakın buradan herhangi bir girişim yapacak olduğumuzda eğer biz Douglas çıkmazı neresi? Bakın rektumla mes şeyin uterusun alt kısmı arasında periton anlatırken deriz ki rektumun işte üst kısmında, orta üst kısmından uterusu atlayan kısmına excavatio rectouterina adını veriyoruz buraya. Dolayısıyla ayakta duran kadında en derin yeridir burası. Periton boşluğu, cavitas peritonealis'i. Dolayısıyla hani buraya bir girişim yapılması gerektiğinde anüsten yapmak çok risklidir. Yani mecbur kalınırsa gerekli şartlar sağlanarak, tedbirler alınarak yapılacaktır ama kadında vajina rektuma göre çok daha temizdir. Dolayısıyla buradan girişim yapmak gerekir. Yine tedbirleri alarak. Dolayısıyla arkadaşlar bu fornix posterior dediğimiz kısımdan biz Douglas çıkmazına girişim yapabiliriz. Bu sorgulanması sorgulanabilir bir e, bilgi. Klasik artık e, textbooklara, kitaplarda çok üstünde durulan bir yapıdır. Biz de durduğumuz bir e, konuydu.
Ben de bunu tekrar sorarak gündeme taşıdım. Fornix vagina posterior adını verdiğimiz kısım. Burası excavation rectouterina dediğimiz kısım arkadaşlar. Dolayısıyla e, sorumuz B şıkkı fornix e, vagina posterior ifadesini kullanıyoruz. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda corpus albicans kadın genital organlarının, şurada iyi olacak. Genital organlarından hangisinde yerleşiktir? Tabii bu süreçleri, yapıları, menstrual siklüsü, ovaryumun menstrual siklüsündeki faaliyetlerini, yumurtanın gelişimini, bunları bilmek gerekir. A şıkkına baktığımızda uterus, B vagina, C ovaryum, D klitoris, E tuba uterina. Bunlar kadın genital organları. Tabii sorunun şık, e, doğru cevabı C şıkkı ovaryumdur arkadaşlar. Şöyle görsel olarak açıklamam gerekir bunu. Biliyorsunuz kadınlarda menstrual siklus yirmi sekiz günlük bir süreci kapsamaktadır. Ee, işte adet kanamasının olduğu günü sıfırıncı gün olarak alır isek, şöyle ki işte yumurta taslakları işte yaklaşık bir beş yüz civarında e, erişkin bir kadında bütün aktif olduğu dönemlerde e, olgunlaşabilecek potansiyele sahip e, beş yüz civarında yumurta taslağı bulunmaktadır. Burada da işte yumurta taslakları gelişmeye başladığında e, adet kanaması başlıyor. Bunlar işte önce primer, sonra sekonder, sonra tersiyer giderek gelişiyor yumurta ve olgun bir graf folikülüne dönüşüyor ki menstrual siklusun on dördüncü gününde e, hormonların dengeli bir şekilde olması gerekiyor ve e, yumurta on dördüncü günde kadının genital organlarına atılmaktadır. Ve yumurtanın e, çıktığı bölgede e, korpus luteum dediğimiz sarı cisimcik oluşmaktadır. Ve korpus luteum'un en önemli fonksiyonu da progesteron salgılanmasıdır. Progesteron salgılıyor. Dolayısıyla da bu şunun için yapılıyor. Olası bir hamilelik, bir birleşme olduğunda, yumurta döllendiğinde gebeliğin devamı için gerekli bir hormondur progesteron. Dolayısıyla da bu işte dördüncü aya kadar plasentadan e, kandaki seviyesi e, yeterli hale gelince kadar korpus luteum desteklemektedir ve burada progesteron salgılanması olmaktadır. Ama hamilelik olmadığı zaman e, bir fertilizasyon söz konusu olmayıp hamilelik olmazsa korpus albicans e, bu yirmi sekiz günlük siklusun sonlarına doğru e, son birkaç günde korpus albicans'a dönüşerek bir net ve beyaz bir netbe dokusuna dönüşmektedir ve buradan yirmi sekizinci günün sonu ve tekrar adet kanamasının başlangıcında yeni bir folikül oluşarak anlattığım siklus tekrarlanmaktadır yirmi sekiz günde. Hamilelik olursa korpus luteum devam etmekte. Dolayısıyla ovaryumda buna benzer bir soruyu daha önce de sordum. Bu sefer de korpus luteum'u sormuştum.
Corpus albicans'ı sorabiliriz. Ya da buradaki bütün şeyler, mesela Graaf folikülü nerede olur ifadesi de sorulabilir. Ya da işte primer, sekonder ya da oositler nerede gelişir gibi sorular da sorgulanabilir. Bu tamamen bilgi yoklama amacına yönelik birazcık böyle dikkat edilmesi gereken bir soru. Evet. Ee, sorunun cevabı C şıkkı ovaryumdur arkadaşlar. Geçelim dördüncü soruya. Bu soruyla ilgili daha önce de sorular çözdüm. E, derste de anlatmıştım. Kremaster refleksinin aferent dalını hangisi oluşturur? Bakalım. Nervus ilioinguinalis, nervus iliohypogastricus. C şıkkı nervus genitofemoralis'in ramus femoralis'i. D şıkkı nervus femoralis'in nervus saphenus'u. E şıkkı da nervus genitofemoralis'in ramus genitalis'i. Sorumuzun cevabı, bakın genitofemoral sinir kremaster refleksinde aktif olan sinirdir. C şıkkında aferent dalı, E şıkkında eferent dalı bulunmaktadır. Sorumuzda ise biz neyi sorduk? Aferent dalını sorduk. Yani e, uyluk bölgesinin üst kısmında testise yakın olan bölgede e, biz burayı uyardığımızda bir metalle veya dokunarak da uyarılabilir. Dokunarak uyarıldığında e, aferent olarak bu zaten hani e, bir kontrol mekanizmasıdır. Sinir sistemiyle ilgili bir sıkıntı var mı yok mu, refleksif bir cevap verilir mi verilmez mi, bunları anlamak için yolların kontrol için yapılan bir şeydir. E, dolayısıyla arkadaşlar nervus femoralis, nervus genitofemoralis'in ramus femoralis'ini aktif hale getirerek, yani femoral bölgedeki e, femoral ayağını e, uyararak refleks olarak e, musculus cremaster'in testisi kaldırmasına e, reflekse cevap verip vermediği kontrol edilmektedir. Sorunun cevabı arkadaşlar C şıkkıdır. Hemen görsel üzerinde değerlendirmemizi yapalım. Bakın burada, bunu ben kendi derslerimde de bu görsel, hatta kitapta da buna benzer bir görsel var. Onu söyleyeyim. Bakın şöyle, önce şuraya bakalım bir. Burada bakın aynı taraftaki uyluk, ya diyelim ki sağ taraf, sağ tarafın uyluğu uyarılırsa bu bölge, uyluğun üst kısmı, aferent dal olan ramus femoralis, nervus genitofemoralis'in ramus femoralis'i e, aferent duyu alacak ve eferent lifler musculus cremaster'i yukarı doğru çekerek burada görüldüğü gibi testisin uyarılan taraftaki testisi skrotum yukarı doğru çekmesi ve testisi yukarı doğru çekmiş olma görüntüsü e, bu kremaster refleksinin aktif olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı nervus genitofemoralis'in ramus femoralis'i, işte femoral kısmı burada aferent yukarı doğru duyu götürecek. Eferent lifler de kremaster'i, musculus cremaster'i kasarak yukarı doğru testisin skrotumla beraber testisin yukarı doğru e, testislerin, daha doğrusu skrotum içindeki testisin e, yukarı doğru çekilmesini sağlamaktaydı. Skrotumun damarlarını hatırlarsanız anlatmıştık.
E, skrotumun damarları, skrotumun katmanlarını anlatmış. Skrotum katmanlarını anlatırken hatırlayın deri, tunica dartos, fascia spermatica externa, fascia cremasterica, musculus cremaster, fascia spermatica interna, tunica vaginalis testis, katman katman bunları saymıştım. Dolayısıyla da arkadaşlar musculus cremaster ve cremaster refleksini de detaylı anlatmıştım. Dolayısıyla sorunun cevabı C şıkkıdır arkadaşlar. Evet. Dördüncü, e, evet bunu çözdük. Niye geriye gittik? Evet. Bunu çözdük zaten. Beşinci sorumuz hangisi sperm üretimi ve veya iletimiyle ilgili değildir sorusu. Hemen bakalım. Ductus ejaculatorius, tubuli seminiferi recti, tubuli seminiferi contorti, sulcus nervi dorsalis penis, ductus deferens. Aslında yani bu sorunun amacı bizim e, öğrenci kardeşlerimiz acaba spermin nerede üretildiğini, nasıl taşındığını, hangi kanallar vasıtasıyla taşındığını biliyor mu bilmiyor mu? Amacımız bu burada. Bakalım sorunun cevabı arkadaşlar şunların A, B, C ve E şıkkı, bunlar zaten sperm üretiminde aktif olan kanallardır. Dolayısıyla D şıkkındaki sulcus nervi dorsalis penis, penisin dorsal kısmında bulunan sulcus dorsalis penis içerisinde venler var, arter var, sinir var. Onların yerleştiği bir oluktur. Dolayısıyla sorumuzun e, yani üretimde aktif olarak olmayan bir kanaldır. E, aktif ya da pasif, yani kanalı değil bir kere. Sperm üretimi ya da iletimiyle ilgili değildir. D şıkkıdır. Görsel olarak bir değerlendirmesini yapacak olursak sorumuzun. Şurada bakalım. Şimdi şurada testisin tunica albuginea dediğimiz dış tabakası ve oluşturduğu lobülleri, septulaları görüyorsunuz. Mediastinumu görüyorsunuz. Şurası epididymis. Şu gördüğünüz yapı. Ee, şu gördüğünüz yapı epididymis. Şu kısım. Epididimisin birazdan söyleyeceğim kanalları sayalım istersen. Şunu açık kanalı gösterebilmek için şematize edilmiş bir yapı. Ee, tabii lobuli testislerin dış kısımdan içe doğru, mediastinuma doğru bir seyir arz etmektedir. Bu kanallara tubuli seminiferi contorti diyoruz. Bakın şunlara e, Leydig hücrelerinde üretiliyor. Sonrasında bakın düzleşiyor kanallar. Tubuli seminiferi recti. Contorti böyle kıvrımlı olduğu için o isim verilmektedir. Tubuli seminiferi recti düzleştiği için bu isim verilmektedir. Sonrasında ağa dönüşen rete testis, sonrasında ductuli efferentes testis dediğimiz testisten epididymis'e doğru kanallar sistemi geçmektedir.
Ve epididimisin kaput kısmını oluşturmaktadır. Sonrasında bu kanallar sistemi yine kıvrıntılı bir şekilde devam etmekte. Corpus epididimisi, cauda epididimisi oluşturmakta. Ve sonrasında düzleşerek ductus deferens ya da vas deferens dediğimiz kanal sistemi oluşmaktadır. Dolayısıyla bunlar spermin üretildiği, iletildiği, hatta epididimisin fonksiyonu da şudur. Üretilmiş olan spermler burada bekletilir ve olgunlaşması sağlanmaktadır. Dolayısıyla olgunlaştıktan sonra ne yapmakta? Ductus deferens'te e, ne yapmakta? Ductus, e, ampula ductus deferentis, sonra ductus excretorius dediğimiz e, vesicula seminalis'in kanalıyla birleşiyor. Sonrasında da ductus ejaculatorius olarak üretraya, prostat içinde açılmaktadır. Pars e, prostatik üretraya açılıyor arkadaşlar. Sonra da üretrayla dışarı atılıyor. Evet. E, dolayısıyla bu kanallar sisteminde bu şekilde söylemiş olduk. E, görüntümüz bir sonraki görüntü de olacak. Evet. Burada e, kanallar sistemini anlattık ama orada şıklarda geçen ifadeler vardı. İşte ductus ejaculatorius. Şunları söyledim. Tubuli seminiferus, contorti, recti, ductus deferens ama ductus ejaculatorius'u söyledim ama görsel olarak bir değerlendirmesini yapalım isterseniz. Şurada bakın e, şöyle göstereyim. Testiste anlattım o tubuli seminiferus contorti, tubuli seminiferus recti, rete testis, ductus efferentis testis ve epididymis. Bunların hepsi burada o e, şemayı göstermiştim bir önceki görüntüde. Buradan artık epididimisin kauda kısmından ductus deferens çıkacak. İşte burada füniküler parçası var, e, inguinal kanala geçiyor, sonra pelvis boşluğuna giriyor. Sonra şurada vesicula seminalis dediğimiz e, erkek eklenti bezlerinden bir tanesi. Bunun ductus excretorius dediğimiz kanalıyla e, şeyin e, ductus deferens'in ampulla kısmı ductus ejaculatorius adını verdiğimiz e, kanal oluşturuyor ve bunlar şu üretraya açılıyor. Nerede açılıyorlar bunlar? Üretranın prostatın içinden geçtiği kısmına, erkek üretrasının. Pars prostatica üretraya açılmaktaydı. Sonra buradan itibaren tabii prostatın salgılarını da alıyor. Sonra devam ediyor. Bulbus penis içerisine giriyor. Corpus spongiosum penis içerisindeki üretra kısmı. Sonra glandula bulbouretralis'in salgılarını da alarak üretra vasıtasıyla dış ortama fışkırtılmaktadır meni. Dolayısıyla e, ductus ejaculatorius da buradaydı. E, yani kanallar sistemi içerisinde mevcut. Şimdi şurada bir görüntü var. Bakın aşağı bir görüntü koydum. Bu görüntü penisin neyidir? Tra, e, Enine kesiti. Bakın penis üç adet erektil dokudan oluşmaktadır. Bunlardan iki tanesi penisin normal pozisyonuna göre iki tane corpus cavernosum penis dediğimiz erektil doku, kavernöz yapılar var. Altında da corpus spongiosum penis. Bu da erektil dokudur. Üsttekiler e, ereksiyon olduğunda kanla dolarak e, ereksiyon mekanizması çalışmakta. Bunun içi de kanla doluyor. Ama hiçbir zaman bu alttaki üsttekiler kadar sertleşmez. Yani penisin alt kısmı üst kısmından daha yumuşaktır. Sebebi ereksiyondaki penisten bahsediyorum. Çünkü içerisinde üretra var. Bu üretra hem idrarın çıkması hem de e, boşalmanın sonunda ejakulatın atılmasına imkan tanıyacağı için alt tarafı, penisin alt tarafında bulunan corpus spongiosum penis dediğimiz kısım daha yumuşak kalmaktadır. Dolayısıyla üretra da bunun içinde olduğu için bu corpus cavernosum penislerin şurada görünüyor bakın. Corpus cavernosum penislerin şu iki corpus cavernosum'un arasına sulcus uretralis dediğimiz corpus spongiosum, corpus e, spongiosum penisin girdiği, yani şu spongioz dokunun girdiği, içinde de üretranın olduğu yapı, bu sebeple buraya sulcus uretralis diyoruz. Bunun bir de penisin, corpus cavernosum penisin üstünde ikisinin birleştiği zaman oluşan şurada bir oluk var arkadaşlar. Bakın sulcus dorsalis dediğimiz sulcus dorsalis penis. Bunun içerisinde vena dorsalis profunda penis, arteria dorsalis penis, bakın şu görünen iki tanedir. Vena dorsalis superficialis penis. Bunun yanlarında da nervus dorsalis penis var. Oluğuna da sulcus dorsalis, e, sulcus nervi, e, sulcus nervi dorsalis penis adını veriyoruz. Yani e, penisin üzerinde bulunan e, sinirin geçtiği oluk anlamında. Dolayısıyla e, bunların e, gerek spermin üretilmesi, gerekse bunların iletimiyle ilgili herhangi bir fonksiyonu olmamaktadır. E, ama penis üzerinde bir yapıdır. Böyle kafa karıştırıcı soruları kasıtlı olarak soruyoruz ki çocuk öğrenmiş mi, öğrenmemiş mi, sıralamayı biliyor mu, bilmiyor mu? Sıralama sormadım ama dolayısıyla e, mesela sulcus uretralis de sorabilirdim. İşte buradaki başka bir yapıyı da sorabilirdim. Dolayısıyla e, siz de bu konuda dikkat etmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Sulcus nervi dorsalis penis'dir. Evet. Beşinci soruda e, çözmüş olduk. Arkadaşlar burada e, yine e, sorularımızı amaca yönelik beş adet soru çözmüş olduk. Başka bir e, soru çözümünde başka bir konuyla yine bir araya gelmek temennisiyle Allah'a emanet olunuz.